Herkese Alesta serimizin otuz birinci videosundan selamlar. Umarım hoşunuza giden, eğlendiğiniz bir video olur. Eğer öyle olursa bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Kuşaklık yayımızı da altıncı efsuna bırakmıştık. Bakalım bu sefer ekleyebildik mi? Ekleyebilmişiz. Zodyak canavarlarına karşı güçlü, toplam değerin yüzde on gelmiş. En azından geçmesi bizim için önemliydi. yedinci efsuna da eklerim. Goblin etkinliğine de bir yandan katılmaya çalışıyorum. Uyguna buldukça anahtar ve sandıkları alıyorum. Şu anda toplamda otuz bir adet sandık açacağım. otuz altı tane anahtarımız var. Üstümüzde yedi tane hazine bileti var. Bakalım otuz bir tane sandık açım sonucu yediden kaça çıkmış olacak? Onu da sizle paylaşırım. Şansımıza bir tane kalkanımız sersem ve çeviklikle çıktı. Bu da ekstra bir para eder. Pazarda da yedi wonluk neredeyse bir satış olmuş. Bunu da üzerimize alalım. İşlerimiz var bununla. Yayın malzemelerini aldım. Geldim altıncı yedinci efsun eklemek de masraflı oluyor böyle yüz beş level itemlerine. Sarı parlak parça değerli olduğu için. Güçlü ekleme de kullanmamız gerekiyor. Umarım bu sefer yedi efsun yapabiliriz. yüzde yetmiş şansla tekrardan bırak. Goblin etkinliğinden çıkan değerli ödüllerden biri soylu kor ve ekstra olarak da işlenmemiş kor. Bunların hepsini açayım. Bakalım kor anlamında ne elde etmiş olacağız. Çok bir şey yok üzerimizde. Pet kitabı sandıklarını da açayım. Hayalet yank düşme ve menzil geldi. Bundan pek iyi bir şey çıkaran görmedim, duymadım. Bakalım biz etkinlik boyunca bir canavar kitabı falan ya da bir engel kitabı tarzı değerli bir ödül alabileceğiz. Çok kor olmamasına rağmen altyapımız olduğu için bir tane on x deneyebiliyoruz. on x'imiz geçti. Güzel bir tane Grena deneyebiliyoruz. Grena da geçti. Yeşim daha değerlilere geldik şu anda. Yeşim de geçti. Elmas sen de geçersen harika olur. Elmas maalesef yandı. Yakut da yoktu zaten. En değerlisi yandı. Gerisi geçti. Ama yine fena değil. Etkinliğe katılmaya devam ediyordum. Bir tane de elmas almayı başardım. Yine İstila Boss'u etkinliğine güzel oranda katıldım. İyi oranda Razador sandıkları kastım gördüğünüz gibi. Ayrıyetten de satış yapmışız. Neredeyse sekiz onluk, bunu da üzerimize alalım. Daha da satılacak bir sürü itemimiz var. Antik elması pazara eklemiştim. Onu da satmayı başarmışız. iki bin otuz iki empara oradan geldi. Razador sandıklarına da ekstra biraz daha farm yaparak ekleme yaptım. Daha herhalde şuradan da bir dört beş won civarı bir para gelecek. Anahtarlar serverda çok değer kazanmaya başladı. yirmi beş tanesi yetmiş beş M, tanesi üç M'e denk geliyor. Yani şu anda dört M falan tanesi tekli fiyattan almak istediğimizde gümüş anahtarlar da aynı fiyat dört beş M civarına. O yüzden toplusu üç M'e bulunca alıyorum. Etkinlikten zaten daha güzel şekilde geri dönüş alabiliyoruz. Burada on altı M altılı güzel, baya baya iyi aldık bunu. Böyle ucuz buldukça alıyorum. Onu da paylaşayım size. Sandıklarda da aynı şekilde yirmi tanesi yirmi M'e buldum. Bu da gayet uygun bir fiyat. Tanesi bir M'e denk geliyor. Evet, burada gördüğünüz gibi tanesi iki buçuk M'e denk geliyor. Onlusu yirmi beş M'den. Yeni aldığımız sandıklarla birlikte toplamda on beş tane hazine bileti de çıkarmayı başardık. Kuşaklık yayımızın artısını ilerletmemiz lazım. Titan dioksit iki buçuk won'a alalım bir tane. Bakalım tekrardan yediye deneyeceğiz. altıncı yedinci efsun bir şekilde halledilir de artı basması çok dert. yedinci efsunun da süresi doldu. Bakalım bir kontrol edelim. Ona göre yediye deneyeceğim. Evet, güzel eklenmiş. Zehirleme şansı geldi. Maalesef Metin ya da S T R gibi böyle bir değerli efsun yakalayamadık. Eşya depomda bir tane demirci el kitabı vardı. Onu bir indireyim. Titan dioksit zaten daha demin almıştım. Bakalım şans bizimle mi? yediye tekrardan deniyoruz. Maalesef yine yandı. Yani bir üç buçuk won civarı Bir denemede gidiyor artı yediye denerken. altı yapması da gerçekten çok zorluyor. Sonunda uzun uğraşlar sonucu altı yapmayı başardım. üç tane parşömenim kaldı. Sandıklarımız var üzerimizde. Bir titan dioksit alayım. Tekrardan bir demirci el kitabı daha ayarlayıp ardından yediye deneyelim. Bir tane elli hep kuponu aldım. Onunla da demirci el kitabı çektim Nesne Market'ten. Şimdi de titan dioksiti alıp hemen artısını deneyeceğim. iki on kırk yedi M'e alalım bunu da. Demirci el kitabını şöyle öne alayım. Umarım yedi olur, sekiz olur, ardından da kurtuluruz. Hadi ya. Bu sefer şans bizimle olsun. Maalesef yine yandı. Üçüncü mü oldu bu? Üçüncü yanışı herhalde. altıya deneyelim. Evet, altı bile dediğim gibi çok zorluyor. Sandık eritiyor sürekli. beş oldu. Son parçamen geçmedi. Ayışığı da açmamız lazım. Parşömenimiz de bitti. Ayışığı aldım. Biraz da kırmızı Zodyak sandukası aldım ama yine hepsi bitti ve son denememiz. Evet, en azından beş yapmayı başardık. yedi tane parşömenimiz kaldı ve de kırmızı Zodyak sandukalarının hepsi bitti. Paramız olunca tekrar girişeceğiz. on üç tane hazine bileti var üstümde, kırk dokuz tane de define sandığı. Bakalım kaç olacak. kırk dokuz tane de on üçten yirmi dokuza çıktı, on altı çıktı, kırk üçte on altı hazine bileti çıktı. Şansımıza bir tane de hava kılıcı B K almayı başardık içinden çıkan ödüllerden. Bakalım başka güzel bir B K var mı? Kırmızı kurt ruhu para etmiyor. Ejder keserken yirmi iki kat yank düşme çok önemli. yirmi eme kolye buldum bir tane, bunu alalım. Ya kâr amaçlı alsak herhalde bayağı bir kârımız vardı. Çünkü kolyeler çok değerli. iki üç on altına hiç görmedim. Biz yirmi eme halletmiş olduk üçüncü parçayı temizde. Goblin etkinliği sayesinde yine antika korlar deniyoruz. on x'le başladık. on x'i alabildik. Güzel. Grena. Grena maalesef yandı. Grena en değersiziydi. Yeşim umarım başarılı olur. Yeşim geçti. Elmas. Elmas'ta da alttakileri yukarı attım. iki kere alma şansımız var. birde bir yaptık. ikide iki yaptık. iki tane antika elmas aldım. Yakut'ta da altyapımız duruyor. En azından bir sonrakinde onda da şansımızı deneriz. Buradakileri zaten uzatmak için safirleri kullanıyorum. Ama şöyle belki yani bir tane almak için şansımızı deneyelim. Bir tane geçene kadar hatta yukarı atayım ben. Altyapıdan uzatırız zaten. Bu geçerse güzel olur. Güzel. Bir tane de antika safir almış olduk. Başka deneyebileceğimiz bir şey de yok. Zaten ametist çok az çıkıyor. Güzel aldık ama zaten. Goblin etkinliği ve ejder geliri, hatta ekstra olarak istila boss'u da geliri olarak on altı won parayı da üzerimize aldık. Çok güzel bir satış yapmışız. Yine paramızın en mantıklı şekilde değerlendirebileceği eşya kuşaklık yayımız. O yüzden kırmızı Zodyak sandukalarını aldım. Biraz ayışığı açtım ve de geldim. Öncelikle bir artı altı yapmam lazım yayı. Sonra demirci el kitabı ayarlayıp yedi sekiz diye gideceğiz inşallah. Ben bir bunu altı yapıp geleyim. altı yapmayı da başardık. Şimdi demirci el kitabı ayarlayayım ben bir. Yanlış saymadıysam dördüncü kez artı yediye denememizi de an itibariyle gerçekleştiriyoruz. En azından bir geçsin de sekize şansımızı deneyelim. Hadi bakalım. Maalesef yine yandı. dört kere yediye yandı. altı da olmadı. Evet, beş oldu. Hadi altı ol bari de bir daha yedi deneyelim. altı da çok zor oluyor ne yazık ki. Şu anda tecrübe yüzüklerini sattığım hesaptayım. Burada sadece tecrübe yüzüğü satarak iki yüz yirmi yedi para birikti. Bu parayı ana hesabıma geçirmek istiyorum artık. Ana hesabımda biraz yangıya ihtiyacım var. Toplamda on adet elli kupon almak istiyorum. O yüzden bu paraya ihtiyacımız var. Nedenini de birazdan gösteririm size. Toplamda yedi yüz kırk altı M üzerimizde para birikti. altmış beş M tanesi elli kuponların on tane alınca altı yüz elli M'e denk gelmiş olacak. Yani paramız yetiyor.
Ben bunları seri seri çekeyim. Toplamda beş yüz E P ihtiyacımız var. Şu anda ekstra olarak oyun dışından yatırmak istemedim. Oyun içinden halledebiliriz zaten. Bir günde rahatlıkla sekiz on won civarı paralar kasabiliyoruz. Ejder istila bossları, işte ticaret gibi şeylerden dolayı. Ben şunları bir alayım. Toplamda on adet elli E P kuponu aldım. Bunların hepsini bir aktifleştireyim. Bu da sonuncu elli E P kuponumuz. Şöyle nesne marketimizi açalım. beş yüz on bir E P'imiz olmuş toplamda. Hızlı müzayede birazdan kahramanlık madalyası geliyor. on beş günlük. Büyük ihtimal beş yüz E P yeter. Benim güç yüzüğümün de süresi dolacak. üç saati kaldı, hatta dört saati kalmış yani. O yüzden tam böyle güzel bir zamanlama oldu. Kahramanlık madalyası çok işimize yarar. App'le halledebilirsek böyle on beş günlüğü yedi won'a denk gelmiş olacak. İyi bence. Son on bir saniye kaldı. Son on saniye. Bakalım kaç E P gelecek? App'imiz yetebilecek mi? Ya geldiği fiyattan alacağım. Hiç azalmasını beklemeyeceğim. Çünkü bu serverda neyi beklesem çat diye alınıyor, bitiyor. Bir saniye içinde her şey tükenmiş oluyor. Muhtemelen kahramanlık madalyasını da bekleyen çok kişi vardır. Zaten birazdan alırken siz de görürsünüz. Evet, son saniye ve dört yüz E P geldi. Hemen al dedim. Bakalım hepimiz daha eksilmedi. Umarım alabiliriz. Evet, şurada zaten hepimiz eksildi. Güzel. Şu azalmaya bakın. Muhtemelen bitti şimdi. Sadece biz böyle görüyoruz. Evet. Anında da bitti gördüğünüz gibi. İyi ki almış. İstila boss'u olan Razador'a tekrardan geldim. Saat onla gece iki arası çıkıyor. Bu bilgileri ara ara vermek istiyorum. Yorumda sorabiliyorsunuz böyle şeyleri. En azından ben de bunu keserken size bu bilgileri vereyim. Yani tek kesiyordum. Bir arkadaşımız daha geldi. Burası çok kalabalık olmuyor. Zaten iki kişi kesseniz bile bir beş sandık, dört beş sandık alıyorsunuz yani. Güzel. Zaten tanesi altı M olsa otuz M yapıyor her beş dakikada bir. Burası boş olduğu için çoğu Razador'u yakalayabiliyorsunuz. Aktif şekilde katılabiliyorsunuz etkinliğe. Bakalım ben biraz burada bir kasayım. Sonucunu yine pazara atarken sizle paylaşırım. Şurada da pazarda gördüğünüz bütün yan kısmı Razador sandıklarından geldi. Güzel bir üç yüz altmış M Razador sandıklarından aldım. iki tane Nemere kasmıştım. Onları koydum. Razador sandıkları da şu an sekiz sekiz buçuk M ediyor. Bayağı bir onlardan da ekledim. Yani herhalde bu günkü istila boss'u etkinliğinden sekiz on falan kasmışızdır. Paramızın da bir kısmını Goblin etkinliğine harcamaya çalıştım. altmış altı tane hazine bile. iki yüz beş kaplan param var. Yani aslında ben dünya boss'una katılmıyorum. Arada bir böyle ödüllerden yüz kaplan parası falan geliyor. Onunla birikmiş bu. Bir tane kutsama almak istiyorum yüz elliye. Şu anda app'le alamıyorum. Bir yandan da Goblin etkinliğini yapıyorum. Bunu ben yaya atmak istiyorum. Yayı yedi efsun yapmıştık ve şu anda app'imiz yok. Kutsamaya anca bu şekilde erişebilirim. Zaten aradığımız öyle ekstra bir efsun olmadığı için bir metin gelse bile bizim için yeterli. O yüzden tek kutsamayla yakalayabiliriz bunu. Maalesef Max H P ve mistiklere karşı güç geldi. Olsun, şansımızı denedik. Bugün geceden sabaha kadar balık etkinliği var. Ben de katıldım. Şöyle fena olmayan bir oranda kastım. Evet, Ejder'deyiz ve Goblin etkinliğinden çıkardığım beyaz ejderha özütünü bir test etmek istedim. Şu anda hasarımız yirmi K'lardan on dokuz K civarından, on dokuz yirmi K'lardan yirmi bir yirmi iki K'lara çıkıyor. Yani tam olarak bize bir marka etkisi sağlıyor bu yeni beyaz ejderha özütü. Bence gayet güzel. Arada kullanılabilir, kritik zamanlarda kullanılabilir. Hele Hydra Meleği gibi bosslar yapıyorsanız bence özellikle Hydra ya da daha ötesi Alastor, bu çok işinize yarayacak bir özüt. Şu an ben bunu anca burada kullanabilirim. Hani bir beş dakika içinde keseyim, sıkılmayayım etmeyeyim diye ya da işte canını doldurmadan, sürede olmadan, metinleri atmadan keseyim diye kullanabilirim. Öyle amaçlarda kullanacağım. Hasarı bir en azından iki K'ya yakın arttırıyor. Ben bir ejder turlarında dönüp geleyim. Bütün turlarımızı da tamamladık. Sandıklarımızın hepsi üzerimizde. Ekstra olarak da bir üç yüz elli dört yüz M gibi bir para yerden aldık. Bu sırada da pazarımızda satış oldu on wonluk. Güzel. Pazarımıza yeni sandıklarımızı da ekleyelim. Kirin ayakkabısı da düşürdüm. Onu da ekleyeyim. Bunlar da şu an çok değerli. Fiyatına bakalım. Ejderha pençeleri hala çok değerli. altmış beş M civarında, hatta pazarda da çok yok. Yani daha üstü atsak bile bunlar çekildikten sonra satılabilir ama gerek yok. Hızlı satılsın, biz her gün zaten ejderi dönüyoruz. Pençemizi çıkarırız. En ucuz olacak şekilde piyasada attım. Pençelerden de güzel bir gelir oluyor. Şöyle bir Kirin ayakkabısını da bir kontrol edeyim ben bir. Kirin ayakkabısı şu anda ekstra değerli. iki on kırk M'e en ucuzu var şu anda. Bende üç tane var. Bunları hepsini ben beş hepsini yapayım. Üzerimizde zaten bir sürü arttırma kağıdı da var. Goblin etkinliği sayesinde. Sonrasında pazara atayım. Uyguna denk gelmişken oyun içi demirci el kitabı da almak istiyorum. üç tanesini iki on M'e, tanesi yetmiş M'e denk gelecek şekilde arkadaşımızla anlaştık. Zaten bizim işimize çok yarar. Bir yandan da BeranSetaou sandıkları satılıyor. Paramız da geliyor. Demirci el kitabı oyun içinde buldukça alacağım. Bu Zodyak ya bizi daha zorlayacak. Bütün Kirin ayakkabılarını da beş efsun yapmayı başardım. Tanesini de iki ondan koydum pazara. Piyasadan daha aşağıya. Paramızı da Zodyak'ı geliştirmek için harcayalım artık. iki yüz tanesi bir on otuz yedi M'e kırmızı Zodyak sandukası aldım. Şimdi bir artı altı yapmaya çalışayım ben parşömenlerle. iki yüzlü kırmızı Zodyak sandukası anında eridi ve hala artı dört. Tekrar bir almam lazım. Daha sağlam bir şekilde girişmek için yaya toplamda dört yüz tane kırmızı Zodyak sandukası aldım. Ekstra olarak ayışığı aldım. Ejderha parşömeni elde etmek için. Ve de altı yaparsak yediye denemek için de sendioksit aldım. Ben şu ay ışıklarını bir açayım, yetersiz parşömenimiz var. Sonrasında altı yapıp geleyim ben bir. Sonunda artı yedi oldu. Epey bir parşömen ve sanduka yedi. Artı yedi yaptık. Şimdi sekiz denemesi. sekiz denemesi için bir tane akik aldım. yüz yirmi sekiz tane de kırmızı Zodyak sandukası istiyor. Demirci el kitabı zaten üzerimizde var. yediye kadar bizi epey bir zorladı. beşincide mi altıncıda mı ne geçti yedi denemesi. sekize tekte geçerse hala karımızda. Umarım şans burada bizimle olur. Hadi oğlum şöyle bir geç. Maalesef ne yandı. Yani sekize tek atsak iyiydi. Şimdi yediye tekrar deneyeceğiz. Titandioksit masrafı falan onlar gelecek. Büyülü metal de çok pahalı. yedi on şu anda tanesi. Yani onu almak da saçma olurdu. Biraz satış yapmışız. Üzerimizdeki son demirci el kitabıyla tekrardan artı yediye deniyoruz. Sanduka ve sandioksit aldım. Güzel. yediye geçti en azından. Üzerimizdeki sandukalar yetiyor şu anda. Bir akik alayım ben. Bir tane de demirci el kitabı ayarlayayım. sekize tekrar deneyelim. Şöyle yazayım hatta varsa oyun içi alayım ben bunu. Gece geç saat olduğu için demirci el kitabı bulmak çok zor oyun içinde. O yüzden üzerimdeki altın balık sandıklarını açmaya karar verdim. Bir kısmı satılmıştı, bir kısmı satılmamış. Belki şu satılmayan kısımdan bir tane demirci el kitabı alabiliriz. En kötü ekstra da takviye yaparız. Şu anda etkinlik yeni geçti sayılır. O yüzden çok pahalı değildir diye düşünüyorum. Bakalım açalım şöyle. Bir tane demirci el kitabı görsek bizim için iyidir.
Geri kalan ödüller herhalde benim hiçbir işime yaramaz gibi geliyor. Kötü ruh kovma belki skill'leri geliştirmek için işime yarar. Zen fasulyeyi de satarız. Gerisi pek işime yaramaz. Kahramanlık madalyası çıktı. Ve de bitmiş sandıklar. Ben ekstra olarak pazardan sandık alayım en iyisi. Belki o şekilde çıkarabiliriz. dört M iki yüz K orta boy sandıklar var. Ben demirci ilk tana kadar alayım. Sonunda çıkarabildik ama yani öyle bir para yedi ki neredeyse iki ona yakın bir para yedi. yüz yetmiş M civarı bir para yedi. Yani geçsin de bu kadar masrafa hala değer diye düşünüyorum. İkinci kez artı sekize denememiz. Kuşak muşak da çıktı ekstra olarak. Bunlar da belki işimize yarar az buçuk. Aki'yi de aldım, geldim ve de sekiz denemesini tekrar yapacağız. Vallahi çok istiyorum, çok masraf yapıyor. Bütün kastığımız paralar buraya gidiyor. Umarım bu sefer geçersin de şu masraftan kurtuluruz. Hadi ya. Basamadım da valla. Böyle tekrardan bir deneyelim. Maalesef yandı. Yani umudum da kalmadı artık çok. Basması o kadar zor değil diye biliyorum. Zorladı da zorladı bu yay. Paramız olunca tekrardan yapacağız. Parayı da bitirdiğimiz için ben ekstra olarak farm yapmaya devam ediyorum. Hükümdar farmı yaptım. Bayağı bir altı yüz tane yeşil iksir, dört yüz tane de mor iksir oldu. Bunlardan da ekstra güzel bir para gelecek. Yarın ejderi döneriz tekrar. Yarın ejderi döneriz tekrar. Onun haricinde hazine biletlerini yaparız. kırk üç tane de ondan üzerimizde varmış. Şöyle korlarda birikti üzerimde. Pet kitabı sandığı da var. Hatta bunu da açalım. Yank düşme kitabı çıktı. Buradan belki para gelir diyordum da buradan da gelmedi. Ha, neden buradayım diye merak edenler için de burada savunma özütüme ne çıkıyor? Onu en azından bitirmiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Hızlı hızlı eriyor üzerimizdekiler. Korları da açayım ben bir yandan. En azından buradan bir ekstra bir gelir gelsin. Yarına kadar satış yapalım da yarın en azından şu yayı halletmiş olalım. Soylular bizim için önemli. Bir yakut görsek iyi de ender yakut. Yontulmuş çıkıyor maalesef. İşlenmemiş. Ender on iki. Şu an kastığı için böyle oluyor. Ben yoksa yavaş açmıyorum. Bunu da şehre gidince deneriz artık. Sonucumuzu da size şöyle paylaşayım. Bir tane Grena, bir tane safir çıktı. Onun haricinde de maalesef bir şey alamadık ama en azından diğer simyalarda altyapı oldu. Biliyorsunuz ki üç tane kirin ayakkabıyı pazara atmıştık. iki tanesini yetmiş M'den almıştık. Bir tanesini ejderden düşürmüştük. beş efsun yapıp pazara atmıştım iki won'da ve hepsini atmayı başarmışız. Toplamda on wonluk bir satış yapmışız. Bunu üzerimize alalım. Ejder'in yere düşen yangından, sandıklarından ekstra olarak pençe ve kirin ayakkabılardan da çok güzel para geliyor. Umarım bugün de birkaç tane kirin ayakkabı ve pençe elde edebiliriz. Zaten arttırma kağıdımız bol bol var, elli iki tane. Bunu nasıl elde ediyoruz? Goblin etkinliğinden elde ediyoruz. Dün biraz eritmiştim. kırk üç tane hala üzerimizde var. Daha da bol bol yaparız bunu. Bir tane demirci alıyoruz. Şöyle yetmiş beş M'den anlaştık arkadaşımızla. Yine bir tane titan dioksit aldık. iki yüzde de kırmızı zodyak sandukası aldım geldim. Artı altı. Umarım yedi görürüz de en azından sekiz heyecanı yaşarız. Deneyelim şöyle. Güzel. yedi gördük en azından. Bir tane daha demirci el kitabı bulabilirsek alalım. Umarım bu sefer sekiz yapmayı başarırız. E kaç gündür kastığımız bütün para bu yaya gidiyor.
Ama kuşağımız da hazır. yirmi iki emiş hakim kuşağımız hazır. Yani sekiz yaparsak birkaç altı yedinci Efsun'la bir metin ya da şimşek gücü falan o tarz bir şey yakalayıp hemen kuşağı emdirebiliriz. Demirci el kitabını ayarladım geldim. Heyecanlıyım. sekiz olursa bayağı güzel olacak. Artık yani en azından masraf etmekten kurtulmuş olacağız. Ümidim kalmadı artık, çok kez denedik. Ama olursa harbiden çok mutlu eder. Hadi lütfen seni sekiz görelim de artık kurtulalım sonunda. Sonunda ya. Vallahi kaç günlerdir parayı buraya akıtıyoruz. Bir sürü para kasıyoruz. Kazandığımız bütün para buraya gidiyor. Demirci el kitaplarını oyun içi alıyorum. Kırmızı Zodyak sandukaları bir buçuk on iki yüzlüsü. Titan dioksitler iki buçuk üç on arası. Deli gibi para gidiyordu. Sonunda sekiz yapmayı başardık. Şimdi birini bulup böyle bir para karşılığı altıncı yedinci Efsun attırabilirsek, bir iki Efsun'a da şöyle metin falan böyle güzel idare edebilecek bir Efsun yakalarsak artık kuşağımıza emdirilebilir hale, hazır hale gelmiş olur. Çok güzel, artısını sonunda halletmiş olduk. Bundan sonra artık paramızı, hesabımızı daha farklı yönden geliştirmeye ayırabiliriz. Videomuzu da burada bitirelim. Buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.